Gece saatlerinde Suriye ordusunun Şeyh Maksud'a yönelik gerçekleştirdiği operasyon başarıyla neticelendi. Öğle saatlerinin gelmesiyle beraber kontrol tam manasıyla sağlandı ve mahalle giriş çıkışa açıldı. Bölgeye şimdi de otobüsler getirildi. Bu otobüsler vasıtasıyla Şeyh Maksud bölgesinde mahsur kalan siviller tahliye edilecek. Otobüslerle nakledilen siviller önce kısa bir sağlık kontrolüne ve güvenlik soruşturmasına tabi tutuldu. Ardındansa buradan yaya bir şekilde Şeyh Maksud'dan tahliye oldu. Yoğun şekilde YPG'li teröristlerce insansız hava aracı saldırısı var. Şu an Suriye ordusuna mensup bir asker de o insansız hava araçlarından birini hedef almaya çalışıyor. Özellikle Deir Hafır bölgesinden. Drone'un kamikaze mi olup olmadığı bilinmiyor. Ancak Suriye ordusu drone'a yönelik yoğun atışlar gerçekleştirdi. Tam karşımızda belki bir gözetleme drone'u, belki bir kamikaze drone. Şu an bir kamikaze İHA saldırısı olabilir. Şu an keskin nişancıyla atış yapıldı. Şu an Furkan ve Yeni Halep mahallelerine yönelik gün boyu insansız hava aracı saldırıları devam etti. Şeyh Maksud mahallesinin hemen dibindeyiz. Keskin nişancı atışları da insansız hava aracını düşürmek için gerçekleşiyor. Belki de çatışmaların en yoğun yaşandığı günlerden birindeyiz. Şu ana kadar çok sayıda insansız hava aracı atıldı.